Ah. Amına koydum kahpesi. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Bahadır. Arkadaşlar bu saatten sonra artık bundan sonra editli videolar geliyor. Bilginiz olsun. Şimdiden söyleyeyim. La amına koydumun çocuğu. Çalma şunu, ananı sikerim şimdi senin kahpenin oğlu. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bugün market soyacağız amına koyayım. Gidelim babam, market soyalım. Bir yolumuza bakalım, oradan da bir ihtimal kumarhaneye falan geçeriz herhalde. O kadar yeni araba aldık amına koyayım. Hakkını vermek lazım arkadaşlar. Allah arkadaşlar bugün yola çıktık, bakalım bir gideceğiz, market soyacağız inşallah. Şöyle saftan saftan ilerleyelim. Aman abi, aman abi. Bu amına kodumun arabası çok göt atıyor. Uzun yollarda muzun yollarda tamamen göte gelir, kaza yaparsınız yani. Çok güçlü abi. Hep söylüyorum, kontrolsüz güç güç değildir amına koyayım. Şuna bak ananı sikim nasıl kayıyor. Götümüzü yırttık makas atacağız diye. Sağ bir sinyalimizi verelim. O amına koyayım, yukarıdan ambulans yürüdü. Ne yapıyorsun amına koyayım usta? Bebeğim. Arkadaşlar bir de müzik verelim. Amına koyayım hala bu müzik çalıyor ya. Ulan ilk videomdan neyse arkadaşlar yola devam edelim. Öyle zaten geleceğimiz yere de geldik. Market ananı sikeyim, lastiğimiz patladı. Geçmiş olsun. Arabayı hemen şuraya bir koyalım. Lastik patladı zaten, arabayı da şimdi yapmam lazım hemen. Of of of, diğer lastik de patladı. Böyle deli gibi yan verirseniz götünüz sikilir. Bakayım şu bagajda emanetler olacaktı benim. Heh, tamamdır, aldık. Şuradan hemen bir ayarı yapalım abi. Puanınız. Neyse arkadaşlar araba olmuyor, amına sokarım şimdi arabanın da. Zaten banka soy ay market soymaya geldik amına koyayım. Selamun aleyküm. İpneler. Şöyle saftan bir bakalım da abi, içeride bir sivil mivil bir sikim olmasın amına koyayım. Bakayım. Ha güzel, kimse yok. Bir de bir içecek gömelim. Yok içecek değil, atıştırmalık bir şey gömelim. Hop. Bir de içecek gömelim abi. Yok mu içecek standın kardeşim? Aa varmış, tamamdır. Şuradan da bir sprank gömelim amına koyayım. Ah şimdi soyguna geçebiliriz. Selamünaleyküm dayı, elimdeki emaneti görün mü? Boşalt lan kasayı. Çakkal. Hadi oğlum haydi. Şerefsiz seni. altı yüz dolar para mı lan? Amına kulum para mı lan? Para mı piç? Neyse. Sikerim ananı, bir daha da geleceğim ha bak. Orospu çocuğu. Hadi eyvallah baba. Haydi. Çıktık. Arkadaşlar amına kodum polisleri gelmiş. Şu orospu çocuğunun lastiklerini de patlatalım. Abi bas amına koyarım şimdi, bir yerde durmasın sikerim şarkısında zaten tekerleklerde patlak yarra yemek. Lastiği de hallettik, hemen basalım şuradan. Lanı bacını sikeyim, bas. Bas amına bas. Of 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 of. Aman abi uçuyoruz amına koyayım. Otoyola çıksak kurtarır mıyız götü? Kurtaramayız. Yarra yedik. Vallahi yarra yedik. altı yüz dolara şimdi bu topa girmeyin arkadaşlar. Sonunuz benim gibi olur. Bakın şimdi polislerden kaçmak için götümü yırtıyorum. Aman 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 amına koyayım, patlamayak da. Abi şöyle ara sokaklara damlamayı deneyeceğim. La çekil ananı sikerim ambulans gibi şimdi. Bas abi bas abi bas. Eyvah amına koyayım, bir tane daha polis. Lan! Hadi amına koyarım şimdi, ne oluyor ya?
Arkadaşlar bir karar aldım. Kapalı otoparka gömeceğim kendimi inşallah. Böyle yardırıyor. Hoppa amına koyayım. Aman dayı, aman dayı. Ay ananızı sikeyim sizin. Araba da vallahi çok sağlam çıktı ya arkadaşlar. Ananı sikeyim. Şöyle yardırak abi. Hop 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 hop. Devam devam devam. Abi şu otoparka girdik mi kendimizi gömeriz vallahi. Şöyle abi kendimizi gömek. Lan hadi. Arkadaşlar biraz burada bekleyelim. Arabamız da bayağı sıkıntılı. Şöyle bir kontrol edek. Şöyle burada biraz bekleyelim arkadaşlar. Bakalım pis kim olacak mı? Evet arkadaşlar, amına koydum polisleri, şimdi siktir oldu gitti. Aa, şarkıyı kes radyoda çalan. Sizi bu şarkıyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir müzik abi ya. Vallahi çok güzel bir müzik. Ananı sikeyim, lastikler patladı gene. Amına koyayım. Ya amını sikeceğim bu arabanın ya. Vallahi amına koyacağım ya. Arkadaşlar şimdi ufaktan kumarhaneye yol alalım. Malum yere. Bir bakalım ne yapabiliriz. sekiz bin altı yüz dolar paramız var zaten. Şöyle ufak yardıralım agacım. Zaten biliyorsunuz burayı eski videolardan arkadaşlar. Calicula'nın kasinosu. Burada az sıkıntı yaşamadık amına koyayım. O bir milyon dolarlık masa var. O masaya hiç bulaşmayacağım. yüz dolarlık var. Siktir et. Burada ne var? bin, bin dolarlık var. on bin dolarlık lazım. Heh, aynen on bin dolarlık masayı bulduk amına koyayım. Şimdi abi şöyle bir dörde basalım babacım. Bir iki yüz dolar dörde basalım. beşe basalım. on bire basalım. on yediye basalım. Şöyle yirmi beşe basalım. otuz ikiye basalım babam. otuz üçe basalım. otuza basalım. yirmi yediye basalım. Şöyle arkadaşlar çoğu sayılara basmaya çalışıyorum. Güvendiğim sayılara. Şöyle basalım abi. Bir de x iki yapalım buraya. Güzelinden. Şöyle x iki yaptık bir de hop. Bir saniye pardon. Solda da ablamız kaybetti galiba. Şöyle arkadaşlar x ikiledik bahisimize. Güvendiğim sayılara bastım. otuz dörtte gelirse süper olur. Toplam sekiz bin dolar bahis yaptık. Şimdi çeviriyoruz abi. Bakalım güvendiğimiz sayı gelecek mi? sekiz bin dolar bastık. Bakalım kaç bin dolar kazanacağız veya kaybedeceğiz. Of. Yarrağı yedik. altı bin dört yüz dolar geldi. Arkadaşlar şöyle siyah bir iki bin dolar basmak istiyorum. Siyah güvenliğimden. Gelirse dört bin dolar. Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Güzel bir kar yaptık gene arkadaşlar. on üç bin dolarımız oldu. Geçen güvendiğimiz sayılar geldi. Tekrar siyah şöyle bir dört bin dolara basacağım. iki bin bastım. Neyse olsun. Gelirse güzel olur.
Geldi, güzel. Güzel. Kaç bin dolarımız oldu? on beş bin dolar oldu. Arkadaşlar şöyle bir de kırmızıya beş bin dolar basalım. Yok ya da bir saniye. Ya da aynen kırmızıya beş bin dolar basalım. Kırmızıya şöyle iki bin beş yüz basalım hatta. iki bin altı yüz basalım. Şuna da şöyle bir basalım abi. on dokuzdan otuz altıya ve kırmızı gelmesi lazım. Çok zor. İkisinin de aynı anda gelmesi ama bakalım. Güzel. Güzel. Güzel geldi. İkisi de geldi. Kaç para oldu paramız? Abi on dokuz bin dolar oldu. Hemen çıkalım. Riske gerek yok. Sıkıntıya gerek yok. Şöyle hemen yardıralım abi. Güzel de bir kar yaptık. Ananı sikeyim. Lan! Anasını sikerim, polis vurdurttular bana. Ben yürürüm abi. Ben yürürüm, yoksa yarrağı yiyeceğiz biz. Devam abi, devam. Yoksa boku yiyeceğiz yani. Abi şöyle hemen kendimizi gömelim bir otele bir yere. Şurada zaten bir otele girdik mi bu iş tamam. Ananı sikeyim. Gir abi, gir abi, gir abi. Tamamdır abi. Vallahi burası da kimin eviyse güzelmiş. Otel zaten burası. Arkadaşlar ben burada kendimi bir iki gün gömeceğim. Polisler var peşimde. on dokuz bin dolar para yaptık. Güzel bir para yaptık. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.